Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba efendim.
Bugün arkadaşlar Server otuz dört Excellence Adanalı Gökhan abinin hesabındayız.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Vay be, müzik sesi bile geliyor be. Yıllardır duymamıştım. Son derece sinirim bozuldu. Dostlarım, neden bu hesabın videosunu çekiyoruz? Neden bu hesaba girdik?
Buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Hiç kimsede olmayan bir şey var arkadaşlar. Onları sizlerle paylaşmak için videosunu çekme gereği duydum. Kendisi güvenip verdiği için buradan Gökhan abiye selam olsun. Dostlarım şimdi bu hesapta bu arada kahraman savaşçılardan arkadaşlar. Oo, bu ne böyle?
Oh, very delicious. Oh my God. Very delicious.
Yani kahraman savaşçı adayı diyebiliriz. İlk üçte bir hesap. Bu nasıl bir şey Gökhan abi? Bu nasıl bir çanta? Ben böyle bir şey görmedim. Normalde bunları birleştirmen lazım abi. <laughs> Çanta tam dolu olsun diye. Şöyle bir bakalım önce çantamıza. Ee, altı yüz kırk tane gümüş çiçeğimiz var. beş tane kalmış. Çiçek bereket parçamız var. Güzel. beş yüz tane kutsal bereketimiz var. yüz tane peri ekipman malzememiz var. Evlilik dokuz. Başka nelerimiz var? Şöyle bir bakalım. Ee, arıtma için dört tane setimiz var. Madalyonumuz, büyümemiz bu kadar. yüz kırk beş tane de fashion ruhumuz var. Dostlarım şimdi bu hesapta ne var? Ne göstereceksin? RASKOLN'de veya diğer kafa hesaplarda ilk yirmide olmayıp da bunda olan ne var?
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ee, sizlere onu göstereceğim dostlarım. Telefonumun sesini bir alayım sessize.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Dostlarım, Peri'ye geldik.
Evet, Peri de arkadaşlar
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
arıtması dahil full, yani dört tane onu var arkadaşlar. Bir tane de üç yıldızı var. Efsane derecede buradan güç alıyor arkadaşlar. Değerlendirmeyi görüyor musunuz? Değerlendirmedeki mükemmelliği görüyor musunuz?
Bak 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 Yılmaz.
Bu arada Peri ismi beni benden aldı. Albatros. Ee, eski G M'lerden. Onun nickiydi. Dikkatimi çekti burada tabi abi. Ee, iki bin on sekiz yıllarında, iki bin on sekiz iki bin on dokuz. Hemen Albatros'u yapıştırmışız buraya. Ee, arkadaşlar bunu göstermek istedim. Neden nitelik parçası almamış da buraya böyle gitmiş mesela.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
Ondan on tane alsaydı iki yüz elli iki yüz elli olacaktı. Ee, son derece mantıklı bir hareket olabilir. Ee, çoğumuz böyle yapmadık. Farklı bir şekilde yapmak istedik. Çünkü daha peri ekipmanlarının zamanı olduğunu düşündük. Açıkçası, e, şöyle düşünmüştüm ben. Bir de bunun yanında peri büyüme incisi olmadığı için hani, e, bir hafta böyle gelir, bir hafta öyle gelir. Hem dedim peri incisi falan büyüme falan gelince ikisini aynı anda tamamlarız diyordum. Ama etkinliğimiz maalesef, e, o, o derece fakir ki, e, Reborn'un etkinlikleri maalesef fakir. Başta aldın aldın almadın sonra al, yani
Aynen.
onunla kalıyorsun arkadaşlar. Hiçbir şekilde doğru düzgün yenilik yok. yüz elli, yüz elli, elli, yüz, yüzer tanesi zaten buradan şeyden gelmişti. Ödeme paketinden gelmişti biliyorsunuz. Böyle bir şey yapmış Gökhan abimiz. Şimdi bu periyi deneyeceğiz. Ee, bir iki kişiye saldıracağız tabii ki de. Nasıl vuruyor, ne yapıyor onlara bir bakacağız. Şöyle tek tek bir göstereyim arkadaşlar. Full on getirmesi efsane olmuş. Yani bunu çok iyi. Acaba buna, e, kaç istiyordu? kırk otuz olması lazım. E, otuz olması lazım. Üst sınıra ulaştı. Bu artı otuza mı kadar gidiyor? Yo, yirmi dörde kadar gidiyormuş. Ben artı otuz diye hatırlıyordum. Demek ki yanlış hatırlıyormuşum. Artı yirmi dört. Artı yirmi dört son. E, peki aydınlatmaya kırk mı istiyordu? Abi o da, onu da yanlış biliyoruz. O da kırk değilmiş. Yani, e, bazı arkadaşlarımız vardı. Yanlış bilgilendirdiler. on sekiz tane istiyor arkadaşlar. Yanlış görmüyoruz. on sekiz. Yani çok iyi. kırk istememesi çok iyi altın suyu.
Devam edelim arkadaşlar. Ee, diğerlerine pek fazla basılmamış sanırım. Ama altın su şu dokuz level çok güzel denk gelmiş. dokuz yedi. Güzel. Ee, buna hiç altın su basılmamış. Çünkü dördüncü özellik eksik. Gökhan abim lütfen bu videoyu izledikten sonra bunun dördüncüsünü getir artık. Adamı dinden imandan çıkarma. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, dört olmuş. Bunlar dört. Muhtemelen e, altın suyu kalmadığı için ona basmamış veya gözden kaçırmış da olabilir. E, niteliklere bakacağız arkadaşlar. Sihirli saldırı dört. Tabii e, internetimiz çok iyi ama oyunda bir kasma var bugün. Bazen oluyor böyle şeyler. dört, üç, üç, üç. Bu şekilde e, yapmış. dört delikte açık arkadaşlar. Bu arada artmada bir tane bir yıldız gördüm. O da yeni gelen, doğru. Gerisi üç. Bunlar üç, iki, iki. üç, üç, üç. Burası da üç, üç, iki. Burası da full üç. Ee, güzel. Onlar güzel. Hmm, bunu buradan artı yapabiliyoruz. Öyle mi? Şöyle artı yerlerine de bakalım. Artı yirmi dört, artı dokuz, beş, yirmi, sekiz ve on arkadaşlar. Ne almış Gökhan abimiz? Şöyle de bir harcamasına da bakalım arkadaşlar. Ondan sonra çarın şöyle bir kabataslak bir tanıtımı gibi şey yapacağım. Tek tek e, binekleri, fashion'ları göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten eski videoları falan da var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Hani ben bilgilendirme amaçlı e, yanlış bilinen şeyleri e, düzeltmek amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Çünkü çoğu kişi orada artı kırka kadar gidiyor. Artı e, pardon özür dilerim. Artı otuza kadar gidiyor. kırk tane altın su istiyor vesaire vesaire gibi e, bir yanlış bir bilgilendirme vardı. Onu düzeltmek istedim arkadaşlar. E, buradan alabileceği altı yüz tane bundan var. Aslında bunu alması gerekiyor. Alalım mı? Biz karışmayalım arkadaşlar. Kendisi almak isterse alabilir. elli yedi K yine elmas harcamış bir günde. E, buradan hepsini almıştır umarım. Etkin etkin. Evet. Hepsi de var. Buraları fulllemiş. Buradan neler almış? Arkadaşlar e, nitelik hazinesi hiç almamış. Tam tersine e, altın su ve peri güçlendirmeyi fulllemiş.
Yok ya.
Da bulduk ha.
Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maçka dönemi Topkapı Sarayı'na emanet ettik.
İyi iyi. Yok Allah. Allah Allah.
Yani.
Vay be.
Yani tam tersine bir hareket yapmış. Aslında buradan e, bu da alınabilirdi. Yani altın su yerine hani bu daha avantajlı olabilirdi. Tabii ki de herkesin oynayış şekli farklı arkadaşlar. E, bir şey diyemeyeceğim.
Farklı bir e, bakış açısı olmuş. Toplam harcama arkadaşlar üç yüz otuz sekiz K e, bir elmas var. Çok güzel.
Paramı geri istiyorum.
Bir haftada bu kadar basılmış. E, şunu yapılmamış. Şurada bizim çorbada bir tuzumuz olsun. Onu da biz yapalım. yirmi altı tur amfi atılmış. Vay be, ben en son ne zaman amfiye girdim onu bile hatırlamıyorum. E, şunu bir yapalım. Çorbada tuzumuz bulunsun. Daha sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sonlandıracağım. E, bastık. Artık arkadaşlar basmaya falan hiçbir şeye gerek yok. Yani orada kilitliyorduk da falan da filan da hiç öyle bir şey yok. Her bastığınız yukarı çıkıyor. Dostlarım şunu da belirtmek istiyorum. Bakın e, defalarca papağan gibi söylemekten artık ben usandım. Siz
Hepinizi köpek gibi diz çöktüreceğim. Yalvaracaksınız. Yapma diyeceksiniz. Etin buduyla döveceğim hepinizi. Lanet olsun.
yani bazı kesiminiz e, laf anlamaktan ya çekiniyorsunuz abi. Ben bu kadar anlamıyorum ya. Mesela şurada bir tane mavi varsa göstereyim diyeceğim de arkadaşlar. Bir tane daha mavi yok mu? Bir tane mavi ekipman. Bir tane yok. Dostlarım şimdi şurada diyelim ki bu mavi ekipman değil mi? Bakın bu mavi ekipman, e, bunu kesinlikle mesela şu diyelim ki mavi ekipman, tamam mı? Aydınlatmasına geldim. Bunun aydınlatmaları mavide full on olmadan on, on dokuz, dokuz da olabilir. Ya da full üç tane dokuz olmadan arkadaşlar basmayın. Burada ne gelirse saldırı gelsin, H P gelsin, isterse sihirli saldırı gelsin, saldırı gelsin. Yani alın. Basın arıtmaya, yeni özelliği alın. Devamlı yükselir arkadaşlar. Düşüş yok. Yani ben bunu kitleyeyim de şunu alayım da on geldi mi? Onu kitle abi. Gerisini al. Ama al. Daha sonra mor olduğu zaman on yıldızla beş yıldıza düşer. dokuz yıldızla dört yıldıza düşer. Ya bunu e, bilgilendirmek istiyorum. Yanlış yapmayın arkadaşlar. Sonra dört tane altın suyumuz on sekiz tane istiyor arkadaşlar. Yani bunu beşe kadar getirmek de mesela şu şurada mesela bir e, yanlışlık yapılmış. Mesela ne yapılmış? Abi bunu fullememiş. Ne yapmış? Bir tanesini e, bir iki kere basmış herhalde. Muhtemelen bir tanesi bir geçmiş. Bir tanesi üç geçmiş arkadaşlar. Öyle kalmış. Yani şimdi bu adam buna on sekiz tane daha basacak ki e, mor yapmayın yani. Önce bir kere arıtmasını fullleyin. Daha sonra bir de şöyle bir şey var. Elinizde eğer ki güçlendirme ekipmanı mesela şundan yoksa en az bir e, yirmi tane falan yirmi otuz tane basma olsun ki ondan sonra atın. Çünkü neden? Abi mavi on olunca bunun sıfır levele düşüyor. Bu sıfır levele düşünce bu sefer savaşma gücünüz veya perinizin ekipmanı düşüyor. O yüzden e, lütfen elinizde güçlendirme malzemesi olsun. Altın suyunuz olsun. Ondan sonra mor yapın. Ondan sonra turuncu yapın. Dostlarım sizleri seviyorum.
Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoda böyleydi. Bilgilendirme amaçlı çektim arkadaşlar bu videoyu. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.